Kanka tek bir şeyler denemek. Hadi go.
Helal.
Malo.
Çenmiş yok oğlum, top full, direkt full çıkmış yani, slash atsaydınız keşke. Yok geri doğdum senden Mami. Nick'i mid dedim ben. Nick 1 bak yine bir mid. Deus'a da bir tane slash attım galiba. Helal attınız.
Geri geri.
Bir top tam bir bak, top 0-1.
Tamam arkadan yarım geliyor diyoruz.
Ya.
Helal çok iyi çıktın. Geliyorum.
Yine bir low.
Ya ciddi misin? O PS ne kanka ya?
Kanka iki kişi mid low ya.
Neyse hiç olmuyor.
İki kişi mid low, şeyde bir tane PS vurdum Nick'i herhalde. Sol aşağıdan geliyorlar.
Şansa baksana amına koyayım.
Yok sağ aşağı. Restleyecek. Bas sen Mami. Urkan rest'e yakın oynasana sen.
Rese yakınım ben şu an.
2-3 çizik Nick. Res res res. Rest'ten alacaklar. Nick'i kes kanka sen dönüp. Helal. Doğacağım geliyorum.
Bizi bekleterek oynasana. Helal.
Res mi?
Var var.
Geri gel.
Yok kanka, direkt bana PS kayıyorlar ki aptal gibi. Aşağı gir en kötü, aşağı gir.
Çok iyi.
Restleyecekler, restleyecekler.
Analarını siktim ha. Yo ilerliyor.
Resmi. Tamam devam et artık zaten.
Hayır. Restliyorum.
İşte.
Ama direkt ölme de. Aşağı git, aşağı git, aşağı git. Dorukhan al topu, kaç sen de.
Alamadım ki.
Restleyecek diyorsun da.
Resmi resmi.
Kes. Öldürsene Nick.
Olom herhalde ya. Bir falan amına koyayım.
Bekle birazcık, bu da mid dog. Kanka bana dalıyorlar ki amına kodum çocukları.
Attın.
Attın. Nereye? Geliyor sana, birazcık sakin oyna, arkandalar.
Sokun kanka. Şey o ikinci o sokan değil, ikinci o topu alanı stun falan atması lazım o an.
Yine bir mid.
Resteyim ben.
Kritik vurdu amına koyayım.
Resi lan resi resi.
Ya sen beni nereden biliyorsun amına koyayım?
Beni kesti ki. Dikkat edin bak. Sekero. Helal. Geç al istiyorsan da.
Geldi.
Geldim Mami. Mami drop.
Size yakın değil, ilerle. Beni kesti.
Atın ha atın.
Üstünde.
Oha! Oğlum imkansız değil mi kanka o stun?
Sende lag kaç MS bilmiyorum kanka.
35 MS bende. 35-40 MS.
O zaman bilmiyorum. Tam bir top.
Nick de bir, Nick de bir. Çok uzakta ama. Tam Nick de bir alacak topu olan. Kim master?
Oğlum. Gel gel sağdan drop. Helal.
Nice.
Dropluyorum.
Bir o.
Ah be oğlum.
Deus atan bir. Mami'ye bıraktık topu.
Tamam Mami. Resesene bizim telden Mami topu.
Tamam.
Dorukhan sen base'e bas karşıdakine. Bizim telden reste direkt bana. Kanka adam götümde amına koyayım.
Ben yanlış yaptım ya.
Bana restleyebiliyor musun?
Reste Mami'ye. O attı mı lan?
Attım attım.
Aa helal.
Aldın herhalde, almam gerekiyor.
Aldı. Sana gelene kaydım.
Master karşıda.
Deniyorum ya. Boşa denedim.
Mami hangi tarafı kıracaksın?
Yokum ki.
Öldü top.
Artık
TP'si var mıydı?
Siz ikiniz neredesiniz ki, ben onu anlamadım. Ben topu kestim.
Kanka ben Deus'ta
Ben öldüm öldüm.
Birisi bendeydi zaten.
ben kutuları kırdım ya. Ben kutuları kırıyordum arkada yetişmesinler diye. Mami sen al topu. Yine bir crit yedi.
Benle oynasan.
Gelemedim sana.
Tamam yine bir mid. Nick mid. Nick 1, Nick 1. Nick 1 yine bir mid. Kanka geri kalsana biraz da Dorukhan gelsin sana.
Ya oğlum. Bir kişi olsa var ya şurada. Attın.
Oğlum bu adam nasıl geliyor ki hala amına koyayım? Kanka Nick adam anamı sikti vardı arkamdan.
Var mı drop?
Amına koyayım 93'tüm Deus 1 bıraktık ki zaten beni. Nick'i lowladım ben de.
Tamam ben de siktim analarını.
Ananı sikeyim. Team jump yaptılar.
Kanka o yapacağı çok belliydi lan.
Yetişemedim. Jump atamadım ki. Zıpladım da ters attı beni.
2 TD beleş.
Çok beleşti bu.
Reste bana.
Yok, devam et.
Dur bir dakika.
Top bırakacağım, gel.
Tamam drop alırım en kötü.
Tamam.
Soldan mı sağdan bıraktım.
Sağdan bırak. Öyle. Topta amına koyayım. Topta aslında biraz daha şey yapabilsek. Adamlar düz alıyor ya.
Kanka biz topta normal oynuyoruz zaten.
İki kişi cover'a basıyorsunuz siz.
Bedava TD'ler yedik. Sıkıntı yok yani. Herkes oynuyor. Ben alamadım topu Mami.
Alabilecek mi? Mami sende.
Tamam Nick bir sana bıraktım.
Mami drop'a geliyorum yine. Dropla. Res'e yakınım. Oğlum nasıl revime vuruyor ya?
Geri kal Mami.
Yo yo kutuları kırdım ben.
Top bırakabilir.
Drop atabilir ha o da bizim gibi.
Top bırakabilir. Onu diyorum. Ya da team jump.
Oğlum ölmemişim lan.
Ne yaptı?
Aa
Aa! Wall push duvara değdi. Tele değdi.
İki çizik gene bir iki çizik. %100 de değil ha neredeyse onlar için. Mami kutu var ha diğer tarafta yerdeki. Yerdeki var sadece. Res? Kanka bu Deus arkadan gelip sikiyor ya her zaman beni.
Top bırakayım, SP'ni beklet.
Tamam.
Sağ.
Hayır hayır droplamayın droplamayın artık.
Vurdum vurdum.
Tam birisi bir herhalde amına koyayım. Ben de birisine kritik slash attım da.
Yine bir bir. Tam bir de olmayabilir. İki çizik de olabilir.
Top bırakar.
Vurdum bayağı vurdum. Kritik CSO'cu değil ikisine de. Top geliyor ya top geliyor. Res? SPM full deniyorum.
Ben geri hadi geliyorum.
Tamam.
Zıplasana lan.
İn aşağı.
Tamam en geri çıksana ya, Window'luk yap. Bana reslersin en kötü.
Yapamadım ki bir şey. İkisi de üstüme geldi. Nick full. Ben kutuları alacağım. Kutular var mı görmüyorum da.
Var var, sol kutu var.
Şey alabildim sadece.
Kanka stunladım ha. Az canı topun.
Vur la.
NT.
Of oğlum o diyorsun var ya Allah. Tövbe estağfurullah. Çok sinirleniyorum bu adama ya.
Alsana kanka, şu an maç başladı. Al kanka topu, en kötü kay.
Alsana Mami.
Mami sende.
Ya sikeceğim ben bunu bakayım ya.
Baksana spamla hepsi kritik işliyor.
En azından slash'ta
Topu salıyoruz
Kanka
gidelim de.
ya bir.
Art 1, art 1.
oğlum şu topta amına koyayım kanka, bir şey yapar ki adamlar koşup koşup alıyor yani. En azından slash atalım amına koyayım. Full çıkıyor çünkü her atak.
Vur vur.
Kayıyorum ben topa.
Tamam öldüler.
Besleyebilirsin.
Ha.
Geldim geldim ilerledim bile.
Git de de. Ah be.
Kanka.
Pardon.
Drop'a gel amına koyayım. Al kafamdan attınız zaten her türlü. İlerleyin lan, attınız amına koyayım.
Helal Dorukan.
Helal.
Salmayak şu topu.
Faillemezsem alıyorum da.
Dorukan çıkamazsa sen önden çık en kötü.
Baksana geri doğdum kanka.
Mami sende.
Bak gel, gel biri gelsin sadece benimle.
Gel. Önünde şu an önünde.
Yine bir de dedim ki ben attık bunu.
Kestim önündekini. Stunladım.
Attım.
Tamam git sen git.
Kutu var.
Ne?
İlerliyor top. Tamam kırıyorum kutuları. Kutuları kırıyorum ben.
Uçurdum uçurdum.
Vurdum bayağı.
Ben de vurdum ha yine bir... Bak kafa verecek, kafa verecek oradan. Res'e gidiyorum ben.
Kanka öldüremedik ki. Deus'tan bir kaldı zaten. Arkada tam bir geliyor. Arkada bir geliyor. Öldü.
Tamam Nick, Deus'e tamam Nick.
Tam kritik.
Mami resesen aşağıdan.
Neyse.
Restleyemez, restleyemez.
Abi üf, adamlar helal lan.
Var mı res aşağıdan mı aşağıdan bir şeyler?
Oğlum analarını siktim orada.
Bayağı
Oğlum bir şey yapamadım ki, anamı siktiler benim de. Low ama iki cover da low herhalde. Topu bilmiyorum. Resteyim yine ben.
Attı oğlum adam.
Oğlum kaleye gitti.
1-1.
Res. Mal mı oğlum bu? Mami sendeyim.
Rese gitti, rese gitti. Reset mi? Rese gitti.
Mami kafaya gel, kafaya gel, kafaya gel hızlıca.
Gel. Gelemem ki. Keşke ilerleseydin lan. Anı.
Kritik CSU'cu değildi de yemedi.
Tam bir Deus. Resteki tam bir.
At.
Tam bir.
Tamam restlerse bir. Restlemiyor. Bas bas sen. Sol kutuyu ben alırım. Dorukan sen kır sol kutuyu. Vur kritik PS'yi.
Var mı res?
Attınız. Bir oğlum o. Mami.
Kanka ne yapabilirim ki?
Mami koş.
Yeni geldim topa.
Evet yapacağı bir şey yok.
Var mı?
Ah enti.
Hayır hayır. Mami geç öl. Aşağı çek aynen. Vur aşağıdan amına koyayım.
Senin ben oyuna bir bacını sikeyim ya. Başka bir şey demiyorum.
2-2 7.
Yok.
Yedik mi gerçekten?
Yok yok oğlum yok.
Mami drop'a doğru gel.
Arkanda dibinde adam amına.
Kanka söyleseniz başta ona göre.
Aa, attı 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 attı.
Attın ki.
Attı.
Oğlum atamıyordum lan.
Öyle.
Şaka mısın?
Real.
Yeter amına koyayım ben çıkayım. 3-2 oldu zaten.